Türkiye'de bir yandan da hiçbir şeyin fiyatı evler kadar artmadı. Genel bilançoya baktığımızda emlak piyasasındaki sektördeki balonun nedenlerinden biri sitelerdeki sahte ilanlar. Fiyatları şişirmek isteyenler sitelere sahte ilanlar yüklüyorlar. Aynı lokasyonda birden fazla ilan ortaya koyunca vatandaş ya da emlakçılar da görüyor. Şu evin ilanı 40 bin lira, ben 30 bin liraya, 35 bin liraya koydum. Neden benim evim 35 bin lira olsun? O da 45'e koyuyor. Böyle böyle o şişiyor balon. Güzel evleri makul fiyata koyanlar da kapora dolandırıcılığı yapıyor. İşte tüm bunların önüne geçmek için artık doğrulanmış ilan uygulaması hayata geçecek. Emlakçılar sadece aldığı yetkiyle sitelere ilan girebilecekler. Onun dışında ilana giremeyecekler. Uygulama ne zaman yürürlüğe girecek? Detayları ne? Hep birlikte bakalım.
Gayrimenkul sektöründe yepyeni bir dönem başlıyor.
Ticaret Bakanlığı doğrulanmış ilan düzenlemesi getiriyor. Bu uygulama sayesinde tüketiciler gerçek ve güvenilir emlak ilanlarıyla karşılaşacak. Dolandırıcılar ilan sitelerinde at koşturamayacak.
Emlak sektöründe yeni bir dönem başlıyor. Doğrulanmış ilan uygulamasıyla sahte emlak ilanlarının önüne geçilmesi hedefleniyor.
Merdiven altı dediğimiz bu konuda usulsüzce çalışan, herhangi bir şekilde hiçbir yetki belgesi olmayan ve bu kişilerin önüne geçildiği takdirde aslında bakıldığında mal sahibi de kendini güvencede hissedecek.
Uygulamaya göre konut satacak kişiler E-Devlet üzerinden kendi gayrimenkulünü seçebilecek ve kendi emlakçısını yetkilendirebilecek.
Emlakçılar bu yetkiyle ilanları doğrulanmış olarak emlak portallarına girebilecek.
3 ay gibi bir süre içerisinde o gayrimenkulün satışı ile ilgili yetki vermiş olacak.
Doğrulanmış ilan düzenlemesi 15 Eylül tarihine kadar tamamlanacak. 1 Ocak 2025 itibariyle uygulama tamamen yürürlüğe girecek.
Kurallara uygun olmayan ve ilan girmiş olan portallarda ceza yaptırımları bekliyoruz.